Listemizi kabul ettireceğiz arkadaşlar. Bakın sosyal medyaya düşecek. Cumhurbaşkanı bunun hesabını size soracak. Demokratik yarışı niye engelliyorsunuz? Hayır, sizlerin ayıbı.
Sonraki döneme devreden
Bağırarak, bağırarak yapamazsın.
kırk sekiz bin
Hayır, listemi verir misiniz?
Genel toplam iki yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen beş nokta on altı kuruş. sıfır bir sıfır bir iki bin on sekiz otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihli teslimat tedbiri. Önceki dönemden devreden borçlar kırk sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz nokta doksan sekiz kuruş.
Yarışa gireceğiz. Yarışa gireceğiz. Demokrasi kazanacak. Aksi halde bunu kimseye anlatamazsınız. AK Parti adaletten bahsediyor, demokrasiden bahsediyor. O halde kendi teşkilat mensubunun demokratik bir şekilde yarışmasına izin verecek.
Eğer demokrasi ve adalet olmasaydı sen böyle konuşamazdın.
İzin verecek kesinlikle. Niye listemi reddediyorlar?
Taş, taşkınlık yapamazsın. Mahkeme.
Rahmetullah. Kardeşim, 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 kardeşim.
Şu an birbirlerini yiyorlar.
Arkadaşlar sakin olun arkadaşlar.
Resmen şu anda celple, kavgayla, dövüşle karşı tarafı püskürtmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar sakin olalım.
Adaletsizliği herkes görsün.
Bakın bu itirazı açık. Yarın yine itirazını yaparsın kardeşim. Sefa bitir.
Her taraftan.